Büyük bir insanlık dramı, büyük bir insanlık suçu, büyük bir soykırım yaşanıyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün sağduyulu siyasetçileri, devlet erkanı her platformda da bunu yüksek sesle uluslararası kamuoyunu artık icraya çağırıyor. Ve ben hep söylüyorum, Birleşmiş Milletler Kurumu mevcudiyetini borçlu olduğu şekilde artık bu konuya el atmak zorunda. Fakat uluslararası sistemin, bu benim uzmanlık alanım aynı <laughs> zamanda biliyorsunuz maalesef, yetkinliğini ortaya koyamadı. Birleşmiş Milletler defalarca toplandı, ülkelerin hepsi çok çağrıda bulundu. Fakat 5 ülkenin vetosuyla, hani 170-180 ülke ne derse desin, 5 ülkeden herhangi birinin tek vetosunun yeterli olduğu bir sistem içerisinde artık belki de bizim uluslararası sistemi yeniden kurgulamamız, inşa etmemiz ve tasarlamamız gerekiyordur. Çünkü Birleşmiş Milletler bu anlamda bir çaresizliği ortaya koydu. Bütün ülkeler artık Filistin'i tanımayan ülkelerin bir tepki olarak Filistin'i tanımaya başladıklarına şahit oluyoruz. Ve tüm dünya film festivallerindeki kırmızı halı etkinliklerinden tutun da en kırsalda yaşayan küçücük çocuklara kadar herkes bir şekilde Filistin'e destek olmaya çalışıyorken Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin işte 5 ülkeye sıkıştırılmış karar mekanizmasının artık belki de rafa kaldırılması gerektiği, yeni bir uluslararası sistemin kurulması gerekliliğini düşünmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz diye düşünüyorum. Çünkü bu anlamda rüştünü ispat edemedi Birleşmiş Milletler.